Herkese merhaba. Benim konum biraz metafiziğe ve ontolojiye, ontolojiye ilişkin bir konu. Bir önceki sunumdan biraz farklı olacak. Wittgenstein'da dünyanın anlamı sorusunu inceliyorum. Wittgenstein'da dünyanın anlamı sorusu özellikle Wittgenstein'ın ilk dönem ve ilk dönem eserleri olan Tractatus ve Defterler bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on altı yazılarına baktığımızda oldukça soyut ve transcendent bir konu olarak ele alınır. Wittgenstein'a göre dünyanın anlamı sorusu dünyanın olgusallığının dışında bir yere konumlandırılır. Yani dünyaya içkin anlam ve değerden söz etmek mümkün değildir Wittgenstein'a göre. Anlam ve değerler eğer varsa der Wittgenstein, dünyanın dışında e, bir yerde vardırlar ve dünyaya dış, aşkın olarak vardırlar ya da transendantaldırlar kendi ifadesiyle bu şekilde söyler. Bu yönüyle Wittgenstein'ın dünyanın anlamı sorusunu öz, oldukça mistik bir konu olarak ele aldığını görürüz ilk dönem eserlerinde. Ancak bu eserlerinde bir yönüyle de pratik bir sorun haline getirdiğini düşünüyorum. Çünkü Wittgenstein dünyanın anlamı sorusunu iyi bir yaşamın merkezine koyar. İyi bir yaşam ancak ona göre dünyanın anlamı sorusunu sormakla açımlanabilir. İrade ve vicdan kavramlarıyla ilişkilendirir. Bunları daha sonra detaylandıracağım. Fakat e, yine son dönem eserlerinde Wittgenstein e, dünyanın anlamı sorusunu artık e, bu şekilde transcendent ve soyut bir kavram olarak ele almaktan uzaklaşıp e, gündelik yaşam içerisindeki anlamlı, anlama yoğunlaşır ve gündelik yaşamda dil oyunları içinde olduğumuzu söyleyerek dil oyunları içinde belirli anlamlar e, ortaya çıkar, çıkararak gerçeklik algısını kendimizin dil üzerinden yarattığımızı söyleyerek ve bunun bir yaşam, örneğin etiğe ilişkin, dine ilişkin e, kavramların dünyanın ile ilişkilendirir bu kavramları. Bunları bizim bir yaşam formumuzu oluşturduğunu söyleyerek mesele haline gelir. Bunu ele alacağım çalışmamda. Fakat öncelikle Wittgenstein dünyanın anlamı sorusuna girmeden önce felsefede dünyanın anlamı sorusunun farklı yaklaşım bağlamında nasıl ele alındığına kısaca değinmek istiyorum. Ee, Herakleitos ve Anaxagoras'tan aslında dünyanın anlamı sorusu e, felsefede e, dünya sürekli devinen ve değişen bir olarak görülür ve bunun arkasında yatan e, rasyonel bir ilkenin araştırması olarak e, ortaya çıkmıştır. Anaxagoras'a göre bu nu'dur, Herakleitos'a göre logos'tur. Yani e, değişen evre, anlam veren ve e, düzen veren rasyonel bir ilke olarak e, ifade edilmiştir. Platon ve Aristoteles'te yine rasyonel bir kavram olarak kavramını görüyoruz. Platon formlar teorisi bağlamında E, anlamın e, formlardan pay almak suretiyle ortaya çıktığı görüşü vardır. E, görünüşler dünyası anlamdan yoksundur Platon'a göre ve e, şeyler ancak formlardan değişmeyen sabit ve mutlak formlardan pay almak suretiyle e, anlam kazanırlar. Aristoteles'e e, ve bu anlam arayışımız vardır. Yani Tanrı'ya ilişkin epistemik bilgi, formla iyi idea zemini açımladığımız bir epistemik bilgi olarak ele alınır Platon'da. Aristoteles'te insan için anlam yaşam e, rasyonel olmaktır. İnsan ruhunun kendine özgü özelliği. Bu bakımdan rasyonel bir şekilde var olmaktır. Bu da saf etnik olarak ifade ettiği Tanrı'nın refleksiyonuna dayalı bir, e, bir erdemlilik yaşamı ya da teori yaşamı bağlamında e, olabileceği söylenir. E, bunun dışında buradaki ortak da transcendent bir kavram olarak Tanrı'ya e, bulunuyor olmaları ya da rasyonel bir ilke atıfta bulunuyor olması bu filozoflarda. Wittgenstein'in eserlerinde de bunu görürüz. Bir transcendent Tanrı kavramı vardı. Fakat sonraki dönem eserlerinde Wittgenstein artık bu türden özsel ve transcendent bir varlık arayışının e, oradan kalktığını görüyoruz. Wittgenstein'da aynı zamanda Tanrı fikrinin bir inanç nesnesi, bir bilgi nesnesi, inanç nesnesi olduğunu göreceğiz. E, bunun dışında felsefe anlam arayışını bu dünya içindeki olgular bağlamında ele alan filozoflar var. Nietzsche, Sartre, Peter Singer gibi filozoflar aslında anlamın bu dünyada kurulabileceğine, insan çabasıyla kurulabileceği üzerine yoğunlaşırlar. Peter Singer'dan örnek vermek istiyorum. Peter Singer'a göre insan kendi değerlerini kendisi, objektif ve nesnel değerlerini kendisi bu dünyada yaratabilir. Herhangi bir tanrı fikrine gönderme yapmaksızın bunu kendisi gerçekleştirebilir. Sisyphos hikayesinden örnek verir Singer. Sisyphos hikayesi bildiğimiz dünyanın boşunalığını, anlamsızlığını bilen bir hikaye. Sisyphos'un kayayı her taşıyışı, kayanın tekrar geri yuvarlanması, bu sürecin sonsuza dek süresi aslında anlamın yakalanamaz olduğuna dair bir şey. Boş boşuna bir çaba olduğuna dair. Bunu daha farklı olarak e, Sisyphos'un ya da insanın kayayı tepeye her taşıyışında esasında orada bir e, kutsal tapınak inşa ettiğini ve objektif değerli anlamlar üretebildiğini söyler. Anlam konusunda başka bir filozof, Derrida'ya göre şüpheci bir filozof anlam konusunda Derrida'ya göre sabit bir anlama ulaşmak mümkün değildir. E, gösteren ve gösteren arasındaki sonsuz bir fark nedeniyle e, gösterilenin sürekli değişmesi ve gösterenin yakalayamaması ve sabit bir anlamın ortaya çıkmadığını, ortaya çıkarılamayacağı yönünde bir görüş. Wittgenstein'da da bununla bağ bağlantılandırabileceğimiz tarafı Wittgenstein'ın içinde herhangi bir anlam değer yakalamak ya değer bulunabilmesi mümkün değil. Her türlü değer dünyanın dışında bir yere atfediliyor. Bunları daha iyi görmek için Wittgenstein'ın e, ontolojisine biraz daha yakın bakmak istiyorum. Wittgenstein ontolojisi e, genel olarak ilk dönem ve son dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlk dönem ontolojisinde Wittgenstein'ın yapmak istediği şey aslında e, yalın bir dil ve düşünce formu yakalayarak e, gerçeği olduğu gibi e, ifade edebilme çabası. Yani ona göre e, dünya bir atomik olgular toplamı, empirik ve atomik olgular toplamı, uzay üzerinde biçim kazanan empirik ve e, atomik olgular toplamı ve bunu resimler yoluyla zihnimizde temsil edebiliriz e, Wittgenstein'e göre. İlk dönem eserinde bu türden bir iddiası var. Matematiğin ve mekaniğin bunu yapabildiğini e, söylüyor. Fakat sonraki dönemlerine Wittgenstein'ın de yalın bir dil formuna, ideal dil formuna olan güvenini e, ortadan kaldığını görüyoruz. Ona göre artık dil tarihsel ve e, sosyal belirlenme altında şekillenen bir mekanizmaya dönüşüyor ve dilin e, çok katmanlılığı, heterojenliği nedeniyle dillerin bilgisinin olduğu gibi yakalanamaz olduğuna yönelik tez ortaya sunuyor. Felsefi soruşturmalarda özellikle yaptığı bir şey. E, artık dil nesne arasında birebir bir uyumda söz etmek mümkün değil. Şeyler e, gizli ve bulanık bir şekilde bizim zihnimizde ancak temsil edilebilirler diyor. Ancak genel olarak baktığımızda Wittgenstein ontolojisi dünya e, dediğimiz olgu, atom olgular toplamı e, anlaşılabilir bir alan. Yani bizim dil ve düşünce formlarımızla anlayabildiğimiz bir alan, ifade edebildiğimiz bir alan, üzerinde önerme yapabileceğimiz ve fikir edebileceğimiz bir alan, mantıksal olduğu sürece. E, fakat Wittgenstein için bu demek değil, dünyanın e, bu olgusal toplam olarak, olgusal bir e, olgular toplamı olarak dünyanın dışında e, empirik olarak algılayamayacağımız hiçbir konunun olmadığı anlamına gelmiyor Wittgenstein için. Ona göre bir takım mistik konular var. E, bunlar asla e, anlaşılamaz konular. Fakat bu zihnimizi meşgul eden konular. Örneğin e, etik, estetik ve konuların bu türden konular olduğunu söylüyor Wittgenstein ve transandantal konular olarak ifade ediyor bunları ve herhangi bir öneri üretmemiz bu konularda mümkün değil. Konularda susmamız gerektiğini söylüyor. Wittgenstein dünyanın anlamı sorunu da yine etik, din ve estetikle ilişkilendiriyor ve dünyanın anlamı sorusunu dünyanın dışında konumlandığını, yani dünya içindeki olgular bağlamında dünyanın anlamına yoğunlayamayacağımızı, dünyanın anlamının kendinin dışında bir yerde olduğunu söylüyor ve Tractatus öyle bunu ifade ediyor.
Dünyanın anlamı dünyanın dışında yatsa gerek. Dünyanın içinde her şey nasılsa öyledir. Her şey nasıl olup bitiyorsa öyle olup der. İçinde hiç değer yoktur. Olay hiçbir değer taşımazdı. Değer taşıyan bir değer varsa bütün olup bitmeyen öyle dışında yatsa gerek. Tractatus'tan bir alıntı. Ee, Wittgenstein dünyanın nasıllığı ile dünyanın neliği arasında bir ayrım yapıyor aslında. Dünyanın nasıllığının rastlantısal bir fenomen olduğunu söylüyor. Dünyanın nasıllığının ötesinde onun aslında bir değer varsa eğer bunun dışında bir yerde olması gerektiğini söylüyor. Ona göre dünyanın içinde herhangi bir anlam ve değer yok da az önce söylediğim gibi. Yine dünyadaki olgular ne iyidir ne kötüdür diyor defterler. Kültür ve Değer adlı eserinde ise iyi kavramı bunun dışında yer alır diyor. E, fakat bu Wittgenstein için bana göre dünyanın bir anlamının ve değerinin olmadığını imlemiyor. E, çünkü Wittgenstein'in Tractatus'ta söylediği bir şey, zaman ile uzamdaki yaşam gizeminin çözümü zaman ile uzamın dışında yatsa gerek. E, ve yine Tractatus'ta dünyanın nasıl değildir gizemli olduğudur diyor. Yani varoluş nedeninin dünyanın olmasının nasıllığının ötesinde aslında var olması bir nedeninin olduğu ve bunun gizemli bir şey olduğunu e, delalet ediyor bu. E, yani e, Wittgenstein için e, mantık pozitivistlerin ele aldığı gibi e, anlamı, etik ve din gibi konuları anlamsız ve saçma konular olarak e, küçümsediğini bilmiyorum. Onları ayrı bir kategoride ele aldığını düşünüyorum. Mistik konular olarak kendine has bir anlamsallığı olduğunu düşünüyorum. Yine etik üzerine denemede e, etikle ilişkilendiriyor dünyanın anlamı sorusunu ve şöyle diyor: e, etik bir bilim olamaz. E, etiğin söylediği şeyler hiç şekilde bilgi değeri taşımaz. Ancak o insan zihni öyle temayülüdür ki derin bir şekilde kendime ona saygı duymak alamıyorum ve yaşamı boyunca alay etmem diyor. Yani temel bir e, yer e, insan zihnini sürekli meşgul eden konu saygı duyduğu bir konu olduğunu düşünüyorum. E, bu tür konuların, etik, estetik ve dünya anlamı gibi konuların. Yine aynı e, şekilde Wittgenstein kültür ve değer e, şöyle bir şey söylüyor. İfade edilmeyecek olan, yani gizemli olan, ifade bildiğim her ise onun anlam kazandığı alıyor belki de. Yani e, ifade edilemez olanı samadığını, aslında ifade edilebilir olan zemininde ifade edilemez bir gerçekliğin olduğuna dair bir e, ipucu verdiğini düşünüyorum bu e, söylemi ifadesiyle Wittgenstein. Wittgenstein'da dünyanın anlamı sorusunun soyut mesele olarak ele alındığını söyledim ilk dönem eserleri. Bunu nasıl yaptığına değinir. Wittgenstein dünyanın sorusunu Tanrı'ya inanç temeline dayandırır ve şöyle der: Tanrı'ya inanmak dünyanın anlamı sorusunu anlamaktır. Tanrı'ya inanmak dünyanın olgular toplamından ibaret olmadığını görmek anlamına gelir. Tanrı'ya inanmak dünyanın bir anlamının olduğunu görmektir. Yani Wittgenstein'e göre dünyanın olgular toplamı olmasının dışında metafizik bir anlamı vardır. Bu da Tanrı'yla doğrudan ilişkilendirdiği bir şey. Ona göre dünya olgusallığını aşan bir anlamı vardır ve bu anlam inanç nesnesi Wittgenstein için bir bilgi nesnesi değil, iyi kavramı, Tanrı kavramı, kutsal kavramlar onu söylüyor ve e, ona göre bunlar doğaüstü özellikteler ve kendilerini doğaüstü bir şekilde ifade eder. Wittgenstein'ın gösterme dediği şey. Yani e, Tanrı, iyi gibi kavramlar Wittgenstein'a göre e, vermesel bir dille ya da mantık anlayışıyla ifade edilemezler. Fakat kendilerini gösterirler diyor. Kendine has bir anlılık atfettiğini düşünüyor. E, yine Wittgenstein'ın inanç e, kavramına dayandırdığını söyledim. Wittgenstein da özel bir önem atfediyor. Göre dinsel inançla spekülatif inanç arasında fark var. Dinsel inanç spekülatif zekanın ortaya çıkardığı bir şeye inanmak değil. Ruhun ve insan yüreğinin aslında ihtiyaç duyduğu bir şeye inancıdır diyor ve sevgi ve güven kavramlarıyla bunu ilişkilendiriyor. Yani bu çerçevede oldukça soyut bir, transcendent bir konu olarak ele alıyor. Yine başka bir tür bunu yaptı. Yani e, soyut bir kavram, soyut bir olgu olarak ele aldığı anlamı sorusunu metafizik öznenin faaliyetine dayandırması. Wittgenstein e, anlamın, anlamını soran varlığın metafizik bir özne olduğunu söylüyor. Yani ona göre e, dünyanın anlamı sorusu fizyolojik ve psikolojik e, bir varlığın işi olamaz. Dünyada yaşayan bir varlığın işi olamaz. Dünyadan mesafe olan ile arasında bir mesafe olan ve dünyayı uzak zaman görüsünün görüsüyle uzaktan bir şekilde seyreden bir varlığın işi olabilir. E, bu da insan ruhu da insan bedeni değildir Wittgenstein'a göre. Sonsuzluğun gözünden bakan şeydir. E, Spe Aeternitatis bakışı dediği şey Wittgenstein'ın. Burada da Wittgenstein'e oldukça soyut bir kavram bahsediyor aslında metafizik özne kavramıyla ve gizemlilik atfediyor bunu. Metafizik özne ona göre estetiği, estetik değer ancak ortaya çıkarabilir, gösterebilir, ifade edemez, ifade edemez, düşünemez fakat bunları açığa çıkartabilir, gösterebilir. Bu yönüyle bu soyut kavram metafizik özne bazı eleştirmenler tarafından eleştirilmiştir. Örneğin John Churchill, Wittgenstein öznesinin tarihsel ve toplumsal bir belirlenimden yoksun olduğunu ve soyut bir özne olduğunu söylemiştir. Statik bir benlik olarak okuyanlar vardır. Plato felsefesine benzetenler vardır. Ee, Yani dünya işlerini küçümseyen ve dünyanın işlerine uzaktan bakan bir özne olduğu yönde. Bu çerçevede yani e, Wittgenstein'ın dünya anlamı sorusunu Tanrı'ya inanç temeline dayanması e, ve metafizik öznenin faaliyetine dayandırması bile oldukça mistik ve e, soyut bir, aşk bir konu olarak ele aldığını görüyoruz. Ama aynı eserinde Wittgenstein'ın e, dünyanın anlamı sorusunu daha önce de söylediğim gibi, başta söylediğim gibi e, pratik mesele olarak da ele aldığını düşünüyorum. İyi yaşamın temelini koyuyor dünyanın anlamı sorusu ve bir yaşam ancak metafizik öznenin subspecie aeternitas bakışıyla ve etik ve estetik değerde dünyayı anlamlandırmasıyla mümkün olacağını söylüyor. Peki bu sonsuzluğun bakışından iyi bir yaşam formu nasıl ulaşılıyor? Wittgenstein bunun e, cevap olarak irade ve vicdan kavramlarından söz ediyor. Defterler yazılarında, Defterler bin dokuz yüz on dört on altıda Tanrı'nın sesi olarak ifade ettiği vicdan kavramının dünyaya anlam getirdiğini söylüyor. Yine irade kavramının iyi ve kötüyü ayırt ettiğimiz olan irade kavramının da dünyaya, dünyada olmayan bir şeye anlam ve değer, metafizik öznenin iyi bir vicdanı ve e, iyi bir iradesi olan metafizik öznenin bu, bu anlamı ve değeri dünyaya getirdiğini e, iddia ediyor. E, son dönem eserlerinde ise Wittgenstein artık dünyanın anlamı sorusuna kozmik bir mesele olarak baktığını e, söylemişti. Artık Wittgenstein gündelik yaşam içerisinde e, anlamsallığa yoğunlaşıyor ve e, dil oyunu bağlamında e, insanın dil oyunları içinde olduğunu, yani e, bir bağlantı problemi var acaba?
Şöyle, sesiniz geliyor fakat kesik kesik geliyor. Ee, ama yine de anlaşılabilir bir şekilde geliyor. Bu arada bir üç dakika içinde toparlayabilirsiniz de mutlu oluruz.
Bağlantı problemi olduğu yazıldı ama duyabiliyor musunuz?
Ee, bahsettiğim şey mi acaba yoksa başka bir şey mi? Arkadaşlar,
Devam edeyim mi?
siz lütfen devam edin. Eğer şeyse, e, hiç ses gitmiyorsa, çünkü bizlere geliyor sesiniz, e, o arkadaşla arkadaşlarımız ilgilenir.
Peki, e, dil oyunları içinde e, olduğumuzu ve dilsel bir takım kullanımlar bağlamında gerçek kurduğumuzu söylüyor. Yani artık Wittgenstein'a göre dünya konusunda ele aldığı Tanrı iyi gibi kavramlar e, ideal ve e, yalın formlar değiller. Gündelik yaşamımızda kullandığımız ve bizim yaşam formumuz, perspektifimizi belirleyen şeyler olarak e, ortaya çıkıyor. E, yaşam biçimimizi oluşturduğu, örneğin bir takım dini etik değerlere sahip olarak aslında bizim yaşam formuna sahip olduğumuzu söylüyor.
Neşe Hanım, bağlantınız kesildi galiba.
Yani daha önceki metafiziğinde ya da ontolojisinde ele aldığı gibi Tanrı kavramını transcendent bir kavram olsa da bizim yaşam formumuz içerisinde çok önemli bir yerinin olduğu, pratik bir yerinin olduğu söylüyor. Yani söylemek istediğim temel şey Wittgenstein'ın ilk dönem eserlerinde soyut ve transcendent bir mesele olarak ele aldığı dünyanın anlamı sorusunun bu eserleri irade ve vicdanla ilişkilendirilmesiyle pratik bir hal aldığını görüyorum ve son dönem eserlerinde bu Tanrı iyi gibi kavramlara tutumumuzun gündelik yaşamımızın bir parçası olarak bizim yaşam formumuz olduğunu söylemesiyle pratikleştirdiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Bu kadar sunumum.